Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arduino 1.8.19 ile, belki son sürüm numarasını yanlış hatırlıyorumdur. Kusuruma bakmayın yanlış hatırlıyorsam. Ki zaten aklımda tutamam bunu. Tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Arduino 1.8.19 ile Arduino 2.3.7'yi karşılaştırıyoruz. Bu iki sürümden birisi eski, diğeri yeni. Eski bilgisayarım arkadaşlar, eski bilgisayarımda eski sürüm var. Yeni bilgisayarımda yeni sürüm var. Sizlere ikisinin arasındaki farkı göstereceğim. Hiçbir fark yok da neyse. Görüntü farkları, güç, hız farkı hepsinden tek tek bahsedeceğim. Hadi bakalım bilgisayara geçelim. Evet, şu anda arkadaşlar Windows 8.1 yüklü eski bilgisayardayız. Bu bilgisayar yeni sürümü desteklemiyor. O yüzden eski sürüm kurduk. Hemen geçelim buraya. Bu hemen şuradan sizler için Arduino'ya giriş yapalım. Arduino açılıyor. Arkadaşlar, öncelikli olarak şundan bahsedeceğim. Eski sürümdeki asıl fark şu. Eski sürüm arkadaşlar, yani kod olarak hiçbir fark yok. Yani gene serial begin 9600 mesela, hemen örnek kodum benim budur. En kolayı çünkü bu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Noktalı virgül. En kolay kod bu. Çünkü sadece 3 satır. Serial print ln, mesela benim adım Burak. Yani kod olarak hiçbir şeyin farkı yok. Ama şöyle bir şey diyeyim sizlere arkadaşlar. Belki de güç olarak bir fark vardır. Hiç bilmiyorum güç olarak farkını. Güç olarak bir fark çok az. Yani milisaniyeler kadar bir fark var arkadaşlar. Yeni versiyon bir tık daha hızlı. Ama asıl fark görüntü olarak yeni versiyon gözlerini asla da asla ağrıtmıyor. Bu biraz ağrıtıyor yani arkadaşlar. Yani anlaşılmayacak bir şey yok. Ağrıtıyor gözünü. Ama bu Türkçe tamamen. Çoğu şey Türkçe bunda. Ama o maalesef Türkçe değil arkadaşlar. Onun tamamen İngilizce maalesef. Bunda sadece kodlar İngilizce. Diğer türlü diğer kısımlar Türkçe. Maalesef böyle bir sorun var. Ama asıl sevdiğim bu output falan görüntü olarak çok daha güzel. Hani bana diyeceksiniz ki yeni sürüm mü kullanmalıyım, eski sürüm mü? Bence yeni sürüm kullan.
Gözlerin olarak uzun süre şeyin başında mesela bunun için kod giren biriyseniz yapın arkadaşlar. Yeni versiyon kullanın. Yani gözleriniz ağrımaz. Bu ne? Bu da çok kötü ya. Neyse. Çok kötü değil aslında. Çok güzel ama gözünü biraz ağrıtıyor. Ama ki çoğu yazılımcı bilir. Türkçe, eğer İngilizcem pek iyi değilse o programda şeyin olabilir. Ha İngilizcem iyi değil diyorsanız o programı kullanın derim arkadaşlar. Bu programı kullanın derim. Çünkü yani şimdi bir kısmını da öbür programda da anlatacağım. Bu program genel olarak kod olarak gayet hızlı yükleniyor. Kart yok. Kartımı içeride getiremem. Milisaniyelerle yani. Boş yere yükletsin. Hani öbür şey daha hızlı yani sürüm. Şimdi zaten öbür sürüme geçeceğiz. Arkadaşlar bu bilgisayarda da OBS Studio desteklemiyormuş. Bulamadım destekliyorsa da. Arkadaşlar. O yüzden maalesef böyle şeyimiz var. Başka bir program kullanıyorum. Ve bu programda birkaç küçük sorun var. Ama bu sorunlar yeni programda yok. Zaten göreceksiniz. Şimdi ben bunu durdurup hemen yeni programa geçeceğim. Bu arada arada ufak bir şey olacak. Kesin. Arada görüntü gidecek, sizin ekranınızdaki görüntü. Arkadaşlar. Görüntü gideceğinden dolayı şey sıkıntı olabilir. Yani ses kaydını ayrı ayrı yapmak istemiyorum. Yani yüklemek bayağı uzun sürüyor. Kart takmadığımdan. Yoksa kısa sürüyor. Ama yeni program kesinlikle daha hızlı sürüyor. Şimdi arkadaşlar burayı kapatalım. Hemen biz yeni programımıza geçelim arkadaşlar. Bunu durduralım hemen. Hemen yeni programa geçiyoruz. Ha bu arada şöyle diyeyim arkadaşlar. Şeyden vazgeçtim. Öyle bekleme süresinden. Ben direkt iki tane ses kaydı alacağım. Yapacak bir şey yok. O sizi ilgilendiren bir kısım değil. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi normal bilgisayarımızdayız. Oh be, OBS Studio'yu özlemişim. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni programımızı açıyoruz. Yeni programımız açılıyor. Bizim burada OBS Studio daha güzel arkadaşlar. 5 dakika sınırımız yok. Ki ben bu şeyi gayet seviyorum. Evet. Yeni programda kütüphane edinmek arkadaşlar çok çok daha kolay. Böyle bir kısım var. Buradan LCD ekranla ilgili mesela kütüphane edinebiliyorsunuz. Ama kodları biraz farklı olabilir arkadaşlar.
Mesela dur, şuna gerek yok, kapatayım. Mesela buraya LCD deyip bir sürü şey bulabiliyorsunuz. Bunun en güzel yanı gözünüzü hiç ağrıtmıyor arkadaşlar. Gözünüzde sıfır ağrı. Yani hani çok güzel, hızlı çalışıyor. Bir de kodu diğerinde biraz daha yavaş yükleniyordu. Bunda biraz daha hızlı yükleniyor. Büyük bir fark yok zaten. Yani o aman amanlık bir fark var desem yok. Yani o kadar da büyük fark olmadığı için abartmayayım. O kısmı çok bahsetmeyeceğim ondan. Arkadaşlar. Çok güzel aslında çalışıyor. Sıkıntı olmadan çalışıyor yani. Yani ben hiçbir sıkıntı yaşamadan şu an girebiliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Arduino'yu getiremem şimdi. İçeride o. Boşluğa yükletmeyi deneyin. Bu öbürünün bug'ı vardı. Boşluğa yüklüyordu. O nasıl bir mantık? Boşluğa yüklüyordu yani. Ama zaten çalışmıyordu. Öbüründe saçma sapan bir sistem vardı. Saçma sapan demeyeyim de aslında. Öbüründe biraz değişik bir sistem kullanıyordu. Buradaki kullandığımız gibi. Burada boşa bakın yükleyemiyor. Hata veriyor. Orada boşa yükledik bildiğin. Bir de çalışsa yani saçma sapan bir şey olurdu. Saçma sapan diyeceğim bu kısım. Bu saçma işte. Aslında gayet iyi oldu. Arkadaşlar bu program biraz daha hızlı. Serial Plotter da buraya geldi. Yani çok gerekli mi? Hayır. Ama Windows 10 ve üzeri bir bilgisayar kullanıyorsanız bence bunu kullanın. En azından işiniz rahatlar. Ama yok, ben eski bir bilgisayar kullanıyorum diyorsan hiç bundan uğraşma. Sen direkt eski sürümü kur. Yani bu böyle arkadaşlar, bu şekilde. Tanıtılacak bir şey yok. Farkı bu. Eğer kısa cevap olarak kısacası en iyisi siz eğer yeni bir bilgisayarınız varsa ya da şöyle diyeyim, işletim sistemi yeni ise eğer 10 ve üzeri ise bilgisayara bu sürümü kurun ve görsellik ön planda olsun ve gözünüz ağrımasın. Ama yok, biraz eski ise işletim sistemimiz Windows 10'dan öncekilerdense Windows 8.1, 8, 7, Vista ise Vista'yı ki gene desteklemiyorum. Sizin tek bir seçeneğiniz kalıyor. Zaten o da eski sürüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok uzamamıştır inşallah. Hiç bilmiyorum. Evet. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.